İmam Şazili Hazretlerinin Hizbül İhfa Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin kadim ve kamil nuruna büründüm. Sağlam ve kuşatıcı kalesine sığındım. Buna hücum edenlere de senin kahreden gücünle mukabelede bulundum. Ey işlerinde galip, yarattıklar üzerinde kayyum olan ve kul ile kalbi arasına giren Rabbim! Benimle şeytan ve fitnemelerinin ve yarattıklarının içinde kendilerine güç yetiremeyecek olduklarımın arasına da gir. Allah'ım, kötülük düşünen o düşmanların dillerini üzerimden çek, ellerine ve ayaklarına zincir, kalplerine de gem vur. Bizimle onlar arasına azametinin nurundan bir set çek. Aramıza kuvvetinden bir örtü ger. Saltanatın tahtındaki ordulardan birini de onlarla bizim aramıza koyuver. Şüphesiz sen hay, kadir, muktedir ve kahharsın. Allah'ım, işi gücü kötülük ve zulüm olan kimselerin gözlerini üzerimden ve üzerimizden çek. Çek ki onların endişesiyle yaşamaktan kurtulalım. Bulutların şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alıverecek. Allah geceyle gündüzü birbirine çeviriyor. Geceyi gündüze, gündüzü geceye dönüştürüyor. Sürelerini uzatıp kısaltıyor. Elbette bunda görebilenler için alınacak bir ders vardır. Bismillah. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bismillah. Hamim, Ayn, Sin, Kaf. Dünya hayatı şuna benzer. Gökten yağmur indiririz. Onun sayesinde yeryüzünde bitkiler yeşerip gürleşir. Çok geçmeden kurur. Rüzgarın savurduğu çerçöp haline gelir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahmandır, Rahim'dir. Onları yaklaşan müthiş güne karşı uyar. Yürekler ağza gelir. Yutkunur da yutkunurlar. O zalim kafirlerin ne dostları ne de sözüne itibar edilir şefaatçiler olabilir. İşte o zaman her insan hazırladığını, ortaya ne koyduğunu anlayacaktır. Gündüzün sinip gizlenen yıldızlara, dolaşıp dolaşıp yuvalarına, yörüngelerine giren gezegenlere, geçmeye başladığı zaman geceye, nefes almaya başladığı zaman sabaha andolsun. Sad, bu şanlı şerefli Kur'an hakkı için. Kafirler bu Kur'an'ı onda şüpheye yer verecek bir taraf olduğundan değil, ama asıl kendileri Allah'a karşı kibir ve muhalefet taşıdıkları için inkar ediyorlar. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Gözleri görmez olsun, dilleri lal kesilsin. Hayırları önlerinde, şerleri arkalı ayaklarının altında ve Süleyman mührü omuzlarının arasında duyamasın, göremesin ve konuşamasınlar.
Rabbim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad hakkı için dualarımızı kabul buyur. Onların hakkından gelmek için Allah sana yeter. O hakkıyla işitir ve bilir. O hakkıyla işitir ve bilir. O hakkıyla işitir ve bilir. Benim Mevlam o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kullarını korur, gözetir. O bütün salih kullarını korur, gözetir. O bütün salih kullarını korur, gözetir. Allah bana yeter. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona dayanırım. Çünkü o büyük arşın muazzam hükümranlığın sahibidir. Çünkü o büyük arşın muazzam hükümranlığın sahibidir. Çünkü o büyük arşın muazzam hükümranlığın sahibidir. O levh-i mahfuzda olan pek şerefli bir Kur'an'dır. Allah'ım üstümden, altımdan, sağımdan, solumdan, arkamdan, önümden, zahirimden, batınımdan, bazı uzuv ve latifelerimden yahut hepsinden gelebilecek sıkıntı ve tehlikelerden bizleri muhafaza buyur. Benimle senin arana, bizimle senin arana hiçbir şeyin girmesine de müsaade etme. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Gerçek güç ve kuvvet sahibi sadece Allah'tır. Salatü selam, Zat-ı Mukaddese-i Nebeviye Efendimiz'e, tertemiz dupduru ehline, kerim ve ebrar ashabına olsun. Amin.